Ebrar aç ağzını.
Sırtımız.
Antep'in neyi meşhur Ebrar?
Sıfır.
Fıstığı. Sen kaç yaşındasın? Üç yaş.
Evet, evet.
Üç. Bak böyle yapacaksın. Bunu böyle tut. Bunları aç. Bunu tut. Aç onları. Aç. Bak bu kadar yaşındasın. Üç yaşındasın. Üç. İsmin ne?
Um, Efe Emine P.
Ne?
Efe.
Soy ismin ne?
K.
Kalkan. Babanın adı ne?
K. K.
Babanın adı.
Um, Yavuz.
Annenin adı ne?
Emine.
Ablanın adı ne?
Mi.
Aa,
Mitin.
<laughs> Sen söyle.
A. Mi. Mitina.
Hüsnü'nün ama.
Müslina mı? <laughs>
Mitina.
Müslina değil, Senem. Senem Mikselina.
Sana mitina.
Hı hı, Mitçayım ben Mitta.
Başka, ba- öbür ablanın adı ne?
Ya.
Öbür ablanın adı ne?
Hangisi?
İçeride bir tane daha ablam var ya.
Hayır.
İçeride bir tane daha ablam var ya.
Evet.
Onun da adını söyle.
Tamam.
Buraya bakarak söyle bak.
Ne?
Buraya bakarak söyle.
Ama. Açılan abla.
Abinin adı ne?
Çiçi. Mafi.
Abinin adı. Cebrail desene. Raif o olur mu? Buraya, buraya bakarak konuşabilirsin.
Mahvoy evet.
Ama arkana dönersen olmaz ki bu iş.
Benim adım ne?
Senin adın ne?
Aa, ayağıma bastım. Geri kaldı.
Senin adın ne ya?
Ay, ama. Yapma.
Ebrar, bunun adı ne?
Evet arkadaşlar. iki bin yirmi
Bunun adı ne Ebrar?
yedinci ayın bugün sekizi. Ebrar üç yaşına girdi. Şu an balkonda bisiklet sürüyor, motor sürüyor, değil mi Ebrar? Evet. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Buraya bakarak yap ama küser arkadaşların sana. Ama buraya bakmıyorsun ki hiç. Ay ne kadar güzel sürüyor bu kız da ya. Ne kadar güzel sürüyor bu kız da ya.
Anneanne namazdan mısın?
Motorun pink ha.
Anne pis mi?
Evet. Pink ne demek?
Yallah.
Pembe demek.
Pembe. Bun, bunlar pembe.
Kim aldı bunu sana? Anne aldı.
Anne.
Hadi görüşürüz de bay bay yap.
Bak çiçeklere.
Bak, buraya bakabilirsin Ebrar.
Bak.